Herkese merhaba arkadaşlar. Online Özgürlük kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Canva kullanımı hakkında video çekeceğim. Bir önceki videomuzda Canva'da beraber afiş tasarlamıştık bir takipçimizin isteği üzerine. Ve ondan önce de size Canva'yı nasıl ücretsiz, yani ücret ödemeden pro yapmayı, şuradaki pro özellikleri kullanmayı öğretmiştim. Bakın ücretsiz olabiliyorsunuz diye ben bunu kullanabiliyorum. Çünkü ben şu an ücret ödemeden aslında ücretsiz pro'yu bağlanmış oldum. İnternetim kesildi. Hemen bir internete bağlanıp geliyorum. Evet, internetimi bağladım. Sürekli internet kopmaları yaşıyorum bu sıra. Şimdi dediğim gibi önceki videoda berber, yani bir afiş hazırlamayı öğretmiştim ve berber afiş hazırlamıştık. Ondan öncekinde ise Canva'yı nasıl ücretsiz pro yapmayı öğretmiştim. Şimdi ben Pro kullanıyorum. O videoda öğrettiğim şekilde yaptım. Hemen üst kenarda videonun linkini bırakıyorum. İzleyebilirsiniz o videoya dönüp de. Şimdi ise size Canva'yı kullanımı öğreteceğim. Çok uzatmadan kısa ve net özellikleri anlatacağım ve beraber bu videonun kapağını hazırlayacağız sizlerle. Hatta iki tane videonun kapağını hazırlayalım. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar tasarım bölümümüz var. Bu tasarım bölümünde ben şu an boyut olarak hemen onu da göstereyim size. Bağlantıyı yeni sekmede açalım. Canva'ya girdiğinizde burada tasarım oluşturun kısmına basmanız gerekiyor öncelikle. Ve ne hazırlayacaksınız onun boyutunu seçmeniz gerekiyor. Instagram hikayesi ise onu seçmeniz gerekiyor. İşte başka ise işte YouTube videosu bölümünü hazırlayacaksınız bunu. Kart hazırlayacaksınız. Burada iki tane kart çeşitleri var. Ebatları farklı, yanlarında üstlerine geldiğinizde yazıyor. Etiket yapacaksınız. Etiket. İşte planlayıcı yapacaksınız, onun boyutu. Telefon duvar kağıdı boyutu, özgeçmiş boyutu yani CV boyutu, logo boyutu, A4 boyutu gibi boyutlar mevcut. Özel boyuttan da aynı şekilde boyutunuzu yazabilirsiniz veya da buraya arattırabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, ne yapacaksınız? Kart vizit yapacaksınız diyelim. Kart vizit yazarak burada hangisi size uygunsa kenarlarında dediğim gibi ölçüleri geliyor. Üstüne basmadan işte yatay mı, dikey mi, yuvarlak köşeli mi, kesin köşeli mi, kare mi gibi seçenekler mevcut. Biz buradan YouTube küçük resmini yapacağız. Yani YouTube küçük resmi demek YouTube kanalında videoya girmeden önce gözüken, herkese gözüken, böyle akışta gözüken kapak fotoğrafı demek arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Bunun üzerinde şimdi bir kapak fotoğrafı yapacağım. Bakın burada şablonlar var. Şablon ne demek? Diğerlerinin hazırladığı YouTube küçük resimlere. Mesela burada ne yapalım? Oyunla alakalı. Diyelim ben bir gamer'ım ve oyun videoları çekiyorum ve kapak hazırlayacağım. Bakın burada birçok kapak mevcut. Ben bunu seçtikten sonra burada üzerine gelerek buradaki yazıyı değiştiriyorum. İşte ne yapıyorum? Online özgürlük yazıyorum mesela.
Online özgürlük. Burada diyorum ki oynamaya hazır mısın? Oynamaya hazır mısın diyorum. Buraya da işte bu adamı kaldırıyorum buradan. Önce şunu kaldırmam lazım. Sonra adamı almam lazım. Bu adamı kaldırıyorum, farklı bir şey ekliyorum gibi. Bunun üzerine değişiklikler yapabiliyorum. Ama biz şimdi ne yapacağız? Oyun videosu yapmayacağız tabii ki de. Ben size sadece göstermek amaçlı gösteriyorum. <laughs> Çok güzel bir cümle kurdum. Veya işte makyaj kanalım var benim. Makyaj yapıyorum. Bakın burada birçok kapak mevcut. Veya başka işte seyahatle alakalı bir kanalım var ve gezi videoları çekiyorum. Buradan bunları kullanıyorum. İşte Paris'e gittim. Paris vlogu gibi. Kapakları hazır. Yani burada hazır şablonlar var. Tamamen bunu kullanmanız tabii ki de size bir artı sağlamayacaktır. Hatta bazılarının telif ve yasaklı olduğunu da biliyorum. Bu yüzden üzerinde renk değişikliği, yazı değişikliği, metin değişikliği, işte şu balonun yerine farklı bir balon koymak veya işte buradaki Paris yazısını farklı bir renkte yapmak, şuradaki Eyfel Kulesi'ni farklı bir fotoğrafla değiştirmek gibi oynamalar yapabilirsiniz. Bileşenler kısmı ise sizin çerçeve, fotoğraf, işte simge, renk gibi şeyleri bulabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Buradan mesela bakın söylüyor zaten çizgiler, görseller, çıkartma bulabilirsiniz, fotoğraf, video bulabilirsiniz, tablo ve grafik bulabilirsiniz, ızgara bulabilirsiniz ve sesler bulabilirsiniz. Ben şimdi buraya ne yazalım? Mesela şu çerçeve kullanmayı da öğreteceğim size. Çünkü çerçeve kullanmak değişik bir deneyim. Şimdi ben buraya bir köpek yazdığımda tümü böyle geliyor bana. Benim şimdi ne istediğime bağlı. Köpeğin bir fotoğrafını mı istiyorum yoksa böyle küçük tatlı şeyler mi istiyorum? Şimdi görsellere girdiğinizde bu şekilde böyle kullanabileceğiniz fotoğraf tarzı şeyler var. Hatta bunların bazılarının renklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın mavi yapabiliriz hatta köpeği böyle. Görüyor musunuz? Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz bunları. Ama diyelim ki ben devam edelim köpeğe. Görsellerde bunları bulabilirim. Ve buna bastığımda mesela örnek veriyorum. Şuna bastım ve buna bastıktan sonra burada açılan sihirli öneriler bunu seçtiğin için senin bunları da beğenebileceğini söylüyor. Aynı tasarımcının elinden çıkmış şeyler olabiliyor genelde. Bunları kullanabiliyorsunuz. İstemiyorsanız buradan üstüne gelip şuradaki çöp butonuna basarak silebiliyorsunuz. Geri gelelim veya işte bunu istiyorum ben. Hadi farklı bir şey olsun bu sefer. Bunu istiyorum.
Ve bundan şöyle iki tane yan yana koymak istiyorum. Bu sefer şu artı var ya, çoğalt. Ona basıyorsunuz ve bir tane daha oluyor. Hemen üstüne basarak sağ tarafa doğru çekiyorsunuz ve bir tane daha olmuş oluyor. Bu üstüne geldiğinizdeki bu çizgiler ise aynı hizada olduğunu belirtiyor size. Diyelim ki bu sefer bunun yer değiştirmek istiyorsunuz. Şuradaki 3 noktaya basıyorsunuz arkadaşlar. Önce bunu göstereyim ya döndürmeyi göstermeyeyim. Bakın burada kopyala derken bunu kopyalıyor. İşte yeni bir sayfaya yapıştır dediğinizde yapıştırıyor. Çoğalt dediği zaten biraz önce gösterdim. Sil de biraz önce gösterdim. Sil. Sayfayı hizala, bu sayfanın tam soluna mı, ortasına mı, sağına mı, neresini istiyorsunuz? Mesela sola bastığımda bakın tam soluna denk geldi. Üst üste oldu. Ben bunu tam sağa diyelim. Sayfayı hizala. Sağ diyelim. Bakın sağa hizalamış oldu. Nereye, buraya bıraksaydım buranın sağını hizalamış olacaktı. Daha sonrasında kilit ederseniz eğer ben bunu daha hiç ellemeyeceğim diyelim ve üstünde hani sürekli yanlışlıkla oynatmak istemiyorum, bozmak istemiyorum. Kilitle diyorsunuz ve bunu daha hiçbir şekilde buradan oynatamıyorsunuz. Ancak üstüne basıp buradaki kilidi açmanız gerekiyor. Görseli arka plan olarak ayarla dediğimde arka plan olarak ayarlıyor ve değiştiremiyorsunuz. Ancak geri gelmeniz gerekiyor. Ve renkleri sayfaya uygula demek de bu renklerde, yani en çok kullanılan renkte mesela bu renki arka plan yaptı. Burada farklı renge tıklayarak da burada bakın fotoğrafın renkleri bunlarmış. Bu renklerden birini arka plan yapabiliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Köpeğe basmıştık ve bunu öğrettim ben size. Şimdi beyaz yapalım arka planı. Şimdi döndürmeye tıkladığımda yatay olarak döndür dediğimde gördüğünüz gibi bakın döndürüyor. Bu köpek sağ taraftaydı. Şu an sol tarafta oldu. Dikey olarak döndür dediğimde ters döndürüyor. Aynı şekilde şuradaki ok işaretinden de bunu istediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz. Ve buralardan da böyle büyütebiliyorsunuz. Aynı şekilde şu kenarlarından ise uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Bu şekilde de kırpmış oluyorsunuz aslında bir nevi. Şimdi başka kırpı gösterdim zaten. Yani buradan bu şekilde de kırpabilirsiniz, o şekilde de kırpabilirsiniz. Görseli düzenleyin kısmından AP kaldırma, arka plan kaldırma. Şimdi bunun arka planı yok ama diyelim arka planında bir kulübe falan var ve siz sadece bunu istiyorsunuz. Arka plan kaldırma diyerek basarak arka planı kaldırabiliyorsunuz. Smart Mockups demek böyle telefonun ekranına falan yerleştirebiliyorsunuz direkt. Telefonda bu köpek varmış gibi. Filtreleri ayarlayabiliyorsunuz. Çerçeve oluşturabiliyorsunuz. Mesela kullan diyelim. Bakın. Telefon olsun. Telefon içinde bu köpekçik oldu. Smart Mockups'a aslında Smart Mockups'a benziyor. Gölgeler var. Mesela şunun gölgelerini kullanalım.
Bakın parlak var. Bunu parlağın üstüne tekrar bastığınızda boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela çok daha büyük bir gölge istiyorsanız şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Bulanıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ve siyah mı beyaz mı ne renk olmasını istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Şu an kastı. Biraz bekleyeyim. Başka bir şey bulalım. Onun gölgesini yapalım. Şu olsun. Arka planı siyah gri yapalım. Şunu şuradan silelim. Şimdi bunu mesela görseli düzenleyin diyelim. Gölgeler parlak. Üstüne tekrar basalım. Gölgesi beyaz renk olsun. Bunu mesela şeyde daha çok kullanıyorlar. Böyle çıkartma falan yapıyorlar ya hani sticker falan. Oralarda daha çok yapıyorlar ki bu kenarlarından kesiyorlar mesela. Boyutunu biraz arttırmak gerekiyor tabii. Böyle çıkartma falan yapacaksınız. Bakın. Mesela bunu şu an çıktı alacaksınız. İşte sticker yapışkanlı bir kağıda bastığınız takdirde bunun buralarından keserek çok kolay bir şekilde sticker'ınızı çıkarmış oluyorsunuz. Şeffaflık var burada. Şeffaflık olmasın mesela. Dümdüz bembeyaz olsun kenara. Şeffaflık 0 yapalım. Pardon, 100 yapalım. Bulanıklık var. Çok bulanık veya da hiç bulanık olmayacak şekilde bakın. Şu an bildiğiniz sticker oldu. Yani yapışkanlı bir kağıda çıkarın ve şu beyaz yerlerden kesin. Bu kadar basit. Görselleri düzenleyin kısmında bu vardı. Şimdi animasyon kısmını göstereyim. Animasyon kısmında işte bakın üstüne geldiğinde gösteriyor. Bir video hazırlıyorsanız bu şekilde gelişler gösteriliyor. Aynı şekilde bunu üstüne basarak tekrardan işte hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın çok yavaş mesela. Bu daha da yavaş. Bu hızlı. Yukarı doğru gelsin diyorsunuz. Aşağı doğru gelsin. Çıkışta gelsin. Girişten gelsin. İkisinden de gelsin. Falan filan. Daha sonrasında silmeye basalım. Şimdi devam edelim. Fotoğraflara bakalım arkadaşlar. Fotoğraflara bastığımızda köpek fotoğrafları, yani bildiğiniz telefon veya da fotoğraf makinesiyle çekilmiş fotoğraflar geliyor. Bakın şunun arkası boş. Bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz mesela.
Çok kolay bir şekilde kullanılabilir. Tabii ki arkası boş olmasa ne olurdu? Örnek veriyorum, bakın şunun da arkası boş. Bunu buraya koyup buraya da işte şu köpeği koyalım mesela. Bakın çok kolay bir tasarım yapmış oldum. Sanki bu bunu seviyormuş gibi. Gördünüz mü? Bu şekilde oluyor. Bunun arkası boş olmasaydı peki bakın bu köpeğin burada çok tatlı halleri de var. Şöyle şeyler de var mesela tasarımlarınızda kullanabileceğiniz. Mesela ters çevirelim. Böyle. Arkası boş olmasaydı biraz önce gösterdiğim görseli düzenle kısmından arka planı kaldırmadan direkt arka planı kaldırabiliyorsunuz. Bakın burada çok tatlı köpekler de var. Mesela hemen şunu deneyelim mi? Bakın bunun arka planı var ve ben bunu arka plan istemiyorum. Biraz önce köpekler gibi arkası boş olsun istiyorum. Görseli düzenleyin kısmından arka plan kaldırmaya basıyorum. Ve biraz beklettikten sonra arka planı kaldırarak bana fotoğrafı sunacak. Bir bozulma olursa buradaki sil ve geri yükle kısımlarından işte sile basıp orada kenarlarını silebilirsiniz. Veya geri yükle kısmından işte şurayı geri yükle diyebilirsiniz. Ve hazır, bakın. Birazcık profesyonel kırpamadı. Ben şimdi bunu ne yapıyorum? Sil kısmından gelip buradan mesela buraları istediğim gibi dikkatli bir şekilde yakınlaştırıp silebilirim. Şu an öylesine sildim. Veya geri yükle kısmından burayı birazcık geri yükleyip bir çimende oturuyormuş gibi bir görüntü verebilirim. Ve tamam dedim. Bakın bunu da böyle kullanabiliyorum. Şimdi peki başka ne yapalım? Videolara bakalım. Burada köpek videoları var. Bakın şu videoyu aldığımızda böyle bir video. Bunu kullanabiliyorsunuz. Seslerde de köpek sesleri var. Dinlettireyim bir tane. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an başlamadı zaten ama. Sanırım şu an kayıtta olduğum için sesi vermiyor. Aşağı indirelim. Çerçeve kısmına geleceğiz. Evet, çerçeve kısmını göstereceğim ben size. Grafikleri göstereceğim. Şimdi çerçeve ve grafiklerin burada köpek falan yazarak çerçeve yapamazsınız arkadaşlar. Nasıl yapacaksınız çerçeveyi? Direkt buraya tıkladığınızda çerçeve var burada. Çerçeveye basıyorsunuz. Bakın bu çerçeveyi aldım ben diyelim. Bu nerede geçerli? Mesela örnek veriyorum. Kedi yazalım bu sefer de, köpek yazmıştık biraz önce. Fotoğraflara gelelim.
Ben şuradaki kediyi yuvarlak şekilde istiyorum ve bunu kırpamıyorum. Bu yüzden ben bu çerçevenin içine alıyorum ve bu çerçevenin içinde kedi olmuş oldu ve bunu buraya alıp işte kedilerle alakalı bir afiş hazırladığınızda veya bir kapak hazırladığınızda direkt olmuş oluyor veya logonuzu direkt bunun içine koyabiliyorsunuz. Grafiklere bakalım hemen. Grafik yazalım. Bu çerçevenin bu arada kenarlarında şu üç çizgiden kenarlarını bakın bu şekilde kenar kalınlığını ve bu zaten yuvarlak olduğu için tabii ayarlayabiliyorsunuz. Çizgili yapabiliyorsunuz. Daha çok çizgili yapabiliyorsunuz. Bu şekilde kenarlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Başka grafikler girdiğimde bakın böyle grafikleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzde etiketini isterseniz %67 olarak yapabiliyorsunuz. Bunun işte %67 ile mesela bir grafik yaptınız ve %27'si bir bilgi vermek istiyorsunuz ve buraya %27 yazarak bakın hemen 27'lik bir kısmı alıyor. Yani istediğiniz grafiği bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Veya bunu yapabiliyorsunuz. İşte toplam veya 10 diyor mesela. 10 kişiden aşağı inemiyorum şu an, anlamadım. Normalde şurada gözüküyor aslında. Basamıyorum. Bu arada bir olunca bir sıkıntı oluyor, anlamadım. İşte burada 10 çekimden 5'i 4'ü falan diye boyayabiliyorsunuz. Burada çan eğrisi var gördüğünüz gibi ters bir tane. %85 işte bu kısımları da ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Buradan grafiklere ulaşabiliyorsunuz yani kısacası. Grafiğe tekrar basalım, geri gelelim. Görsellere bastığınızda o grafikleri siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kendiniz ayarlayamadığı grafiklerde ise dediğim gibi görsellerden bu şekilde grafik fotoğraflarına ulaşabiliyorsunuz ve bunları tasarımlarınızda kullanabiliyorsunuz. Burada da grafikle alakalı fotoğraflar var. Yani tasarım yapılan veya da fotoğraf makinesi veya telefonla çekilen şeyler var. İşte mesela bir sunum hazırlayacaksınız. Bunu arka plan olarak kullanmak istiyorsunuz gibi gibi. Başka ne göstereyim size? Çerçeveyi de gösterdim. Çizgiler ve şekilleri göstereyim. Evet. Bileşenlere gelelim. Çizgiler ve şekiller. Burada çizgi ve şekillerde bu şekilleri istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Mesela şunu alıp büyütüp işte ortasına bir yazı ekleyebiliyorsunuz. Veya fotoğraf, işte şunu mesela küçültüp konumlandırarak geleyim. Evet bakın. Şimdi ben bunu bunun içine koymak istiyorum ama arkaya geliyor. Buradan konumlandıra bastığımda ileriye dediğimde ileriye geliyor. Öne dediğimde en öne, yani burada 5-6 tane daha etken olsaydı onların en önüne gelecekti. Arkaya dediğimde direkt arkaya götürüyor. Ben öne getireceğim. Ve bu şekilde ayarlayacağım. Bakın istediğim gibi büyütebiliyorum, küçültebiliyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Ortaladım. Arkanın rengini de pembe yapmak istiyorum.
Mor yapmak istiyorum ya. Bakın böyle yaptım. Şimdi ben bunun ikisini birden oynatmak istiyorum. Mesela ben bunu sağ tarafa çekmek istediğimde direkt bu geliyor. Ayrı ayrı çekmek istemiyorum. Bu sefer de şöyle ikisini beraber seçiyorum. Gruplandır diyorum. Ve artık her yere ikisini beraber götürüyorum. Ve şu köşeye koymak istiyorum. Daha sonra ben bu köşeden bunun hiçbir zaman oynamasını istemiyorum. Diyelim ben buraya işte şunu aldım. Tamam mı? Bunu yaparken hop diye bunu arkadan çektim yanlışlıkla. Ben bunu istemiyorum. O yüzden bunu üstüne gelip kilitle tuşuna basıyorum ve bu artık kilitlenmiş oluyor. Ben bunun üstüne basıp kilidini açmadığım sürece bu oynamıyor. Biraz önce yanlışlıkla oynattım. Kilidini açalım. Kilitleyelim. Bakın şu an bu kilitli. Şu an hiçbir şekilde ben bunu oynatamıyorum. Şuradaki ifadeye ancak basmam gerekiyor. Daha sonrasında açmam gerekiyor. Bakın oynatamıyorum. Şekiller de böyle arkadaşlar. Bu şekillerin dediğim gibi rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Kenarlık yapabiliyorsunuz. Böyle kenarlıklar yapabiliyorsunuz. Başka ne anlatmam gerekiyor? Bir bakayım şöyle unuttuğum bir şey var mı? Çıkartmalarda görseller zaten gösterdim. Tamam. Tabloları da kullanabiliyorsunuz burada. Tablolar da var. Marka merkezine gelecek olursak marka tasarımcısından yardım alın diyor. Biriyle işbirliği yapmanız gerekiyor. Bunu geçiyorum. Yüklemeler arkadaşlar dedim ya mesela şunun içine logonuzu koyabilirsiniz diye. Mesela ben şimdi kapak fotoğrafı hazırlayacağım. Ve bunu koyuyorum buraya. Hop. Ekliyorum. Bu önceden yaptığım tasarım. Buraya dosya yükle dediğinizde dosya yükle dediğinizde bilgisayardaki dosyalarınız açılıyor ve istediğiniz fotoğrafı buraya yüklüyorsunuz. Buradan da buraya çekerek tasarımınızda kullanabiliyorsunuz. Yani kendi çektiğiniz fotoğrafları da buraya yükleyebiliyorsunuz. Videoları, sesleri buraya yükleyebiliyorsunuz. Metin kısmından metin kutusu ekle diyerek istediğiniz metni yazabiliyorsunuz. Bakın yazdım. Daha sonra bunu büyütüp buradan yazı stilini seçip yazı boyutunu da büyütüp küçülterek rengini de seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda hazır metinlere de bakalım sizinle beraber. Bakın burada hazır metinler var. Böyle metinler var. Diyelim ki ben bunu çok beğendim. Ve buraya yazıyorum işte. Kediler yazıyorum. Diyelim kedilerle alakalı bir şey tasarlıyorum şu an varsayalım. Ve bunu küçültüp istediğim yere şuradan götürebiliyorum. Ve bunun rengini de aynı şekilde istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Mesela sarı yapmak istedim. Sarıya bastım. Bakın sarı oldu. Kırmızıya bastım. Kırmızı oldu. Buradan da renk tonunu ayarlayabiliyorum. Şöyle seçerek.
Bakın istediğim gibi yapabiliyorum. Şimdi mesela doğum günü alakalı bir şey hazırlayacaksınız. Kedinizin doğum günü var. <laughs> Ve buraya doğum günü yazdığımda bakın doğum günüyle alakalı bana yazılar geldi. Parti, parti, parti yazıyor mesela. Bunu istediğiniz gibi buraya çekip hop kullanabiliyorsunuz. İşte anneler günü kutlu olsun diyor. Burada yazılar var. Bunu da tıklayıp aynı şekilde buradaki yazıyı değiştirebiliyorsunuz. Belki yeterince söyleyemiyorum ama falan filan. James ve Jake'ın sevgilerle diyor. Buraya işte kendi isminizi yazabilirsiniz. Bunu silelim komple. İşte mesela şunu çok beğendim diyelim. Şuradaki yazıyı ben çok beğendim. Diğerlerini beğenmedim diyelim. Şuradaki yazıyı. Ne yapıyorum? Burada hemen buna tıklıyorum. Bunu siliyorum. Buna tıklıyorum. Bunu da siliyorum. Tek bu kalıyor. Ve bu yazı stilinin ismini öğrenmiş olurum. Homemade Apple. Veya üstüne gelip buraya işte kedimin doğum gününe davetlisiniz yazıyorum. Ve enterlıyorum. Yazı stilini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi buraya mesela el yazısı istiyorsanız el yazısı yazarak kısaca el yazısı yazılarını görebiliyorsunuz. Veya çocuk yazarak çocuk tarzı el yazılarını görebiliyorsunuz. İşte katı yazarak böyle daha, pardon keskin yazarak daha keskin yazılar görebiliyorsunuz. Yani aklıma gelmiyor. Şu an metin stilleri burada da var. Şimdi metine de el attık. Çizime gelelim. Çizimde burada kalemler var arkadaşlar. Buradan istediğiniz kalemi alıp buradan çizim yapabiliyorsunuz. Bu daha çok tablette işe yarar. Bilgisayardan biraz zor olur açıkçası. Mesela şuraya bir tane şununla kalp yapalım. Rengi de kırmızı olsun. Hop. Olmadı. Geri gel. Oldu. Şuraya da gülücük yapalım. Bakın böyle çizimler yapabiliyorsunuz. Projeleriniz zaten sizin kaydettiğiniz projeler. Benim bunlar daha önce kullandığım projeler. Uygulamalar ise Canva'nın ücretli uygulamaları yine. Burada çok güzel bir uygulama. Buraya yazı yazıyorsunuz ve yapay zeka, yani ChatGPT gibi düşünün. Sizin adınıza, yani sizin yazdığınız yazıyı bir fotoğrafa çeviriyor. Mesela burada ne yazmış? Dalgalar arasında surf yapan bir panda yazmış ve ChatGPT böyle fotoğraflar önermiş, onu hemen çıkarmış. Bunlar ürününüzü arkadan hani ürününüzün temasını, yani bir ürün satıyorsanız o ürünün temasını falan böyle arka planı falan ayarlıyor. Burada yine ChatGPT gibi konuşmak için partnerler, yani insanlar var. Onları konuşturabiliyorsunuz yazdığınız metinlerle. Burada işte grafiklerle alakalı, arka planlarla alakalı, çeviriyle alakalı yine bu tarz yapay zeka uygulamaları mevcut. İstediğinizi deneyip kullanabiliyorsunuz.
Buralardan da yeni bir içerik oluşturabiliyorsunuz. Mesela şunu deneyelim mi beraber? Aç diyelim. Birini konuşturalım. Şimdi uzun sürerse açmam. Bağlayalım bunu hesabımıza. Şimdi kızlardan daha fazla gör diyelim. Ben şu kızı seçmek istiyorum. Ve diyor ki ne söylemek istersin? Ve hangi dil? Bakın burada Türkçe var mı? Ona göre Türkçe yapacağım. Var. Şey diyelim. Herkese merhaba. Online Özgürlük kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Canva kullanımını öğreteceğim. Umarım video yararlı olur. O zaman başlayalım. Ses Emel mi Ahmet mi? Emel seslendirsin çünkü kız sesi. Senin 20 tane hakkın vardı. Bir tanesini kullanalım diyor. Bakın şu an sizin için bir tane hakkımı kullanıyorum. Hemen kullanalım. Şu an oluşturuyor videoyu. Ve oluşturdu. Bakın şuraya alalım. Büyütelim.
Herkese merhaba. Online Özgürlük kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Canva kullanımını öğreteceğim. Umarım video yararlı olur. O zaman başlayalım.
Bakın bu şekilde bir konuşma yapmış oldu benim adıma. Bir de şunu göstermek istiyorum size son kez. Örnek komut deneyelim. Ne yapalım mesela? Para kazanan çocuk yazmayalım. Çok basit olur. Dalga içinde sörf yapan panda demiş mesela. Biz de biraz yaratıcı olalım. Havuz keyfi yapan köpek. Enter'la. Şimdi bize havuz keyfi yapan köpekle alakalı bir foto oluşturuyor yapay zeka. Bunu şey de yapabilirsiniz. Mesela fotoğraflarda istediğiniz gibi fotoğraf bulamadınız Kapadokya ile alakalı. Buraya yazabilirsiniz. Bakın havuz keyfi yapan köpek çıktı. Tabii yapay zeka yaparken birazcık bakın bozuntu vermiş mi? Vermemiş. Güzel. Buna bakalım.
Bakın. Şimdi şey yapalım mesela. Sigara içen esmer mavi gözlü bıyıklı kız yapalım. <laughs> Bakalım buna nasıl bir fotoğraf oluşturacak. Çok merak ediyorum. Bıyıklı olmamış ama mavi gözlü ve esmer olmuş. Yani sigara mı içiyor? Evet, sigara içiyor ama bıyığı yok. <laughs> Tamam, kabul edilebilir. Sonuçta böyle bir fotoğraf yok ve bu fotoğrafı ben oluşturduğum için şu an istediğim yerde kullanabilirim. Neden? Telif hakkı falan yok. Kimse bu fotoğrafı çekmedi, çizmedi. Tamamen yapay zeka şu anda oluşturdu benim için. Yani Canva kullanımı bu kadardır arkadaşlar. İstediğiniz gibi burada tasarımda işte CV mi hazırlamak istiyorsunuz? Gelin CV yazın. Şablonlara bakın ve istediğiniz şablonu yapın. Bu yatay olduğu için şu an yatay CV öneriyor. Siz CV boyutunu açarsanız daha çok CV örneği çıkar karşınıza. Şu an niye CV örneği geldi aklıma onu da bilmiyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü desteğe çok ihtiyacım var. Destek için bir de yorum atarsanız çok sevinirim. 2-3 kelimelik de olsa. Kanalıma da abone olursanız tadından yenmez. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.